kırk yaşın üzerindeysen, daha fit bir vücut, yüksek enerji ve sağlık istiyorsan bu beş şeyi hemen yapmaya başlamalısın. bir. Ağırlık kaldır. kırk yaşından sonra kas kütlemiz her yıl yaklaşık yüzde bir azalıyor. Bu da güçsüzlüğe, yavaşlayan metabolizmaya ve ilerleyen yaşlarda bağımsız hareket etme yeteneğinin kaybolmasına yol açabiliyor. Ağırlık antrenmanı sadece kas yapmak değil, sağlıklı yaşlanmanın, güçlü kalmanın ve kaliteli bir hayat sürmenin anahtarıdır. iki. Uykunu ciddiye al. kırklı yaşlardan sonra kalitesiz uyku beyin yaşlanmasını hızlandırır. Kalp hastalıkları, diyabet ve demans riskini arttırır. İyi uyku hormon dengesinden kilo kontrolüne kadar her şeyi etkiler. Gerçek sağlığın temeli uykudur. üç. Vücudunu biyolojik saatine göre besle. Çok basit kural. Akşam yemeğini uyumadan en az üç beş saat önce bitir ve sabah uyandıktan bir iki saat içinde protein açısından zengin bir öğün ye. Bu sayede insülin direncini azaltır, açlığını dengeler, kan basıncını düzenler ve kilo kontrolünü kolaylaştırırsın. dört. Yürü. Yürümek düşük tempolu ama etkisi büyük bir egzersizdir. Kalp ve damar sağlığını destekler, kemikleri güçlendirir, zihinsel olarak rahatlatır ve ömrü uzatır. beş. Metabolik sağlığına odaklan. Metabolik sağlık vücudun yaşadığı ortam gibidir. Zamanla bozulduğunda kalp hastalıkları, felç, diyabet ve erken yaşlanma riskin artar. Ama metabolizman sağlıklı olduğunda vücudun kendini yeniler. İltihap azalır ve biyolojik yaşın takvim yaşından daha genç kalır.